Dört mantar bir arada da getirdim. Şimdi gördüğünüz gibi tek tek kes bakalım. Aa, hepsi de on numara taze mantar. Taze çam mantarı bunlar. Kırmızı bunlar. Evet, bakıyoruz etrafta başka var mı?
Onları buna koyalım.
Tamam. Onları buraya koyalım. Kes. Evet, şimdi arkadaş kesiyor. Kes bakalım. Gördüğünüz gibi. Evet, kesiyor. Tazecik.
Beş tane.
Beş tane bulduk. Beş tane.
<laughs> Tazeliklerine bak.
Çok taze.
Hadi.
Harika, on numara. Evet, devam ediyoruz. Gördüğün gibi bu alemde gördüğün gibi daha yeni çıkmaya başlamış diyor.
Daha yeni çıkmıyor. Bak herkes geçmiş yani.
Hı, geçmiş. Herkes şimdi hiç ana hiç bilemediğin yerde mantar oluyor. Onun için her yeri çok dikkatli bir şekilde tarıyoruz. Yağmur yağıyor bu arada. Yağmur altındayız. Ama yağmur altında bile devam ediyoruz. Gördüğün gibi.
Mantar aşkı böyle bir şey. Yağmur.
Mantar aşkı böyle bir böyle bir şey. Yani yağmurda ıslan, yağmur çiseliyor. Arkadaşlar sesleniyoruz bu arada. Neredesiniz? Biz buradayız. Bir de kaybolup yerimizi bildiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ormandayım şu anda. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu taraflara bakalım. Bu taraftan şimdi bakarak gidiyorum. Evet. Herkese devam, aramaya devam.